Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için Hande Erçel'in sürpriz mini'si gören şaşırdı kaldı arkadaşlar. E, Filmuarın açısından yaptı. pozunu verdi. Kerem Bürsin'in biricik aşkı yine çok konuşuldu. Hande Erçel oyunculuğunun aynı sıra Kerem Bürsin yaşadığı aşkla da sık sık gündem oluştu. Sosyal medya yayınlandığı pozları da çok konuşulan Erçel yine adını söz ettirir, ettirecek bir paylaşım imza attı arkadaşlar. Ee, Hande Erçel güzelliğiyle sürekli e, tüm magazin dünyasını konuşturuyor. ...ayranları sürekli Hande Erçeli farklı farklı kıyafetlerde görüyor arkadaşlar. Hande Erçel'in sürpriz birisi gören ...şaştı kaldı. Meslektaşı Kerem Bürsin ile mutlu bir birliktelik sürdüren ünlü oyuncu Hande Erçel sosyal medya hesabını yayınlandığı son pozlarını magazin gündemine bomba gibi düştü arkadaşlar. Anında Hande Erçel ile ilgili tüm detayları videoları İzlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kanalımda olsun. Hoşçakalın.